Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır.
Günah işlememek için göstereceğin azıcık sabır, senin için cehennem azabının çoğuna sabretmenden daha kolaydır. Doğrusu onun azabı daimi olup geçici değildir. Azıcık taat için sabretmen, sana içinde daimi nimetler barındıran uzun bir rahatlık kazandırır. Ey Ademoğlu! Rızkını başkasına yedirmeden önce benim sana vereceğimi ahdettiğim şeye güven. Ben senden vazgeçmeden evvel sen dünyadan vazgeç. Hesap gününde iyiliklerin yok olup gitmeden evvel kendini şüphelerden arındır. Ahireti zikrederek kalbini mamur et. Şunu bil ki senin kabirden başka bir barınağın yoktur. Ey Ademoğlu! Cennete girme arzusu olan hayırlı işlere koşar. Ateşten korkan kimse kötülüklerden el çeker. Nefsini şehvetlerden men eden kimse en üstün dereceleri elde eder. Ey İmranoğlu Musa! Sen taharet üzere değilken sana bir musibet erişirse sakın kendinden başkasını kınama. Ey Musa! Fakirlik bir çeşit iyiliktir. Ancak o en büyük ölümdür. Ey Musa! İstişare etmeden iş gören pişman olur, istihare eden pişman olmaz. Benimle beraber bu hadisi okuduysan yoruma amin yaz. Bu videoyu sevdiğin bir kişiyle paylaş ve bunun gibi daha fazla video için takip et. Daha fazla hadis ve peygamber hayatı bilgisi için profilimdeki videolarımda buluşalım. Unutma, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.